Değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, günaydınlar. Zamanımız çok kısa. Özetle görüşlerimi paylaşacağım. Büyük bir memnuniyetle foruma katılıyorum. Sayın Büyükelçimizi söz ettiği gibi E M B A Shanghai Elektrik Şirketi'nin temsilcisiyim. Yatırım, işletme üzerinde faaliyet gösteriyoruz. Bizim projemiz Hulunut Hibrit Elektrik Santrali'dir. Ve e, şimdiye kadar Türkiye'ye yapılan en büyük yatırımımızdır Çin tarafından yapılan. Ve Kuşak ve Yol girişim çerçevesinde en büyük projesidir. Şimdi faaliyetimizi sürdürmeye devam ediyoruz. İki ülkemiz için e, enerji üzerindeki görüşlerimi paylaşacağım. Birincisi, örnek olmaya çalışıyoruz. iki bin yıl önceden beri İpek Yolu on binlerce kilometrelikte bulunan Çin ve Türkiye'ye bağladığı köklü tarihi izleri bırakıldı. Türkiye ve Çin ikisi de dünyada en aktif, en dinamik gelişmekte olan ülkelerdir. İkili temaslar yoğunlaşıyor. Kuşak ve Yol girişimi dile getiren Çin, Türkiye ile ilişkileri sürdürmeye devam ediyor. Türkiye'de, Türkiye'de karşılıklı olarak Çin'e destek vermeye devam ediyor. Bağlantılı olmayı ve erişimli olmayı hep birlikte sürdürüyoruz bu proje çerçevesinde. Şirketimiz dünyada en büyük beş şirketinin listesinden yer alan bir kuruluş. Projemizi iki bin on sekiz yılında yola çıktı. iki bin on dokuz Kuşak ve Yol Girişim e, Uluslararası Forumu'nda resmi bir şekilde ilan edildi. Ve bu süreçte Türk devletin tarafından büyük destek alınmıştı. Projenin başarısı Çin'in ileri seviyeli ekipman, yönetim anlayışı ve hizmeti Türkiye'ye getirdi. Yalnız müteahhit alanda değil, başka enerji hizmeti, finans ve lojistik alanlardaki deneyimlerle de Türk paydaşlarla paylaşıyoruz. Kuzey Kafkasya e, üzerindeki enerji işbirliği için e, önemli bir örnek anlamı taşımaktayız.
iki bin yirmi üç yılında, iki bin on üç yılında İpek Yolu girişimi ilk kez dünyada ilan edildi. Türkiye eşsiz konumda bulunuyor. Yatırım için ve, ve beşeri ve sosyal toplum açısından büyük avantajlar sahiptir. Biz Türkiye uygun bir yatırım noktası olarak hemfikrinde bulundu. Ekiplerle beraber, Türk ortağımız ile beraber Türkiye'de temiz hibrit elektrik santral projesi sürdürmeye karar verdik. Teknoloji yönetim avantajımızla beraber ort, e, Türk ortalığının yerli e, düzenlemeleri e, hakimiyeti e, avantajı ile birleşiyoruz. Ortaklığımız ile beraber Şangay Elektrik Şirketimizin avantajı da en iyi şekilde e, rolü oynamaya devam ediyor. Çin markası da Türkiye'de yerleşmeye devam ediyor şirketimiz adına. O sırada yatırımımız girişimde bulunduğumuz zamanda Türkiye'de de, de yatırımcı, yabancı yatırımcılara dost bir ortama yaratmakta ve teşvik etmekteydi. Faaliyetimizi başladığından beri şu an her şeyi en iyi şekilde devam ediyor ve biz de sözümüzü yerine getirdik ki yerli elektrik tedariğe destek verdik. Bölgesel açıdan enerji istikrarı sağlamak da bizim üçüncü hedefimizdi. Yerli su enerjisi e, açısından imkanlar sınırlı. Doğalgaz e, elektrik üretimi ise de, de hem kaynak hem de uluslararası fiyat konusunda da sınırları içerisinde. Bu nedenle biz Türkiye'de temiz enerji, kömür dayalı, e, nükleer e, ve e, yenilenebilir enerji e, yerleşmesi uygun olduğunu anlaşıldı. Türkiye batı tarafından Avrupa, doğuda Basra Körfezi, e, Hazar Denizi ile bağlantılı. Orta koridor planların çerçevesinde Avrupa'nın e, enerji merkezi konumunda e, bulunuyor.
Elektrik fabrikamızı faaliyete başladığından beri yıllık kapasitemizi on milyar kilowatt saat. Türkiye'ye güvenilir elektrik kaynağı sağladık. Yani Türkiye kendi kendine yetecek kadar elektrik tedariği üzerinden destek verdik. Öte yandan çevreye dost ve temiz e, anlayışımızı da yerine getiriyoruz. Projenin ekipmanları ve tesisi yoluna gitmesini sağlamak adına biz e, yatırımımızı arttırdık. Depreme dayanıklı malzemeleri a, satın aldık. Maalesef altı Şubat tarihinde e, büyük deprem meydana geldi. Hununut e, elektrik santralimiz adına depremi dayandı ve tüm tesislerimizi kesintisiz tam kapasiteyle çalışmaya devam etti. Depremzede bölgelere e, yeterli kadar elektrik kaynağı sağladık. Aynı zamanda çevre koruma konusunda da, da ciddi manada önemsiyoruz. Yatırımımızı yüz milyon doları aştı. Atmosfer ve çevreyi korumak için çabaladık. Duman ve kule birleştiren bir yapı e, oluşturduk. Ve e, boşaltıcı da en uygun şekilde tasarlayıp temiz, e, tozsuz, çevreye en az zarar verebilecek tesisleri sağlamaya çalıştık. Böylelikle plaja, kıyıya en az etki yaratabilecek faaliyet gösteren e, tesisimizi hayata geçirmeye sağladık. Ekonomik gelişmesi ile çevre korumak aynı anda sağlanabiliyor. Ekonomik ve ticaret işbirliği derinleştirmeye çalışıyoruz. Türkiye'de Biz Türkiye'de bir milyon üç yüz yüz bir milyon üç yüz bin tonluk yerli malzeme satın almıştık ve alanımız ile ilgili uzmanları eğitmeye çalıştık. altı yüz sekiz yüz civarındaki Türk çalışanımıza çeşitli görevlerde bulunuyor. Kapsamlı bir anlamda profesyonel olarak uzmanlık alanlara hakim olan insan kaynakları edindik. Az önce yatırım ofisinden e, Çağatay arkadaşımız dediği gibi e, Türkiye çok kaliteli insan kaynakları sağlıyor. E, buna katılıyorum ve aynı zamanda da e, altı e, ile altı yüz ile yedi yüz istihdam sağlıyoruz. Yıl bazında baktığımızda da istihdam sağlamak adına da yerli topluma katkı sağlamaya çalışıyoruz. Ve Türkiye'nin mühendislik e, alandaki geliştirmesine de e, destek vermeye devam ediyoruz. Türkiye'nin uluslararası ticaret pazarında da anlamlı e, geliştirmeyi destekliyoruz. Son yıllarda giderek daha fazla Çin işletmecileri Türkiye'ye gelerek yatırım yapmakta. Çok güzel bir ortam oluşmakta. İkili ilişki olarak gelecekteki daha derin işbirliğine güzel tem, e, temel oluşturuluyor. Geçmişi ve geleceği konuşurken Akdeniz coğrafyasında çok önemli bir inci oluşturduk. Hunutlu Hibrit Elektrik Santrali adına Türkiye'nin yeşil enerji dönüşümünde kendi çabalarımızla destek vermeye çalışıyoruz. Türkiye'de siyasi, ekonomik, beşeri ve ekolojik alanlarda büyük başarılar elde ediyor. Biz de de karşılıklı olarak bu te- temiz enerji anlayışınıza uyum sağlamaya çalışıyoruz. Her yönden enerji işbirliği geliştirmeye sürdüreceğiz. Fotovoltaik, rüzgar, enerji depolama teknolojilerimiz ile Türkiye'nin Büyük vizyona doğru ilerlemek sürecinde elimizden geleni yapacağız. Daha fazla başarılı e, Türk firmalarla işbirliği sürdürebileceğiz. Yeşil enerji ve sürdürülebilir kalkınmasına kendi gücümüzü sunmaya hazırız. Çok teşekkür ederim.